Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bugünkü videomda e, muhabbet kuşu alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunu anlatacağım size. İlk olarak sağlığından bakıyoruz. Yani kuşun sağlık durumu önemli her şeyden önce. Sağlıklı bir kuş almanız gerekiyor. Çünkü sağlığı olmayan hasta bir kuş aldığınız zaman e, hem kuşun e, keyifsiz oluşundan siz de keyifsiz olacaksınız. Belki hayvan sevginiz, hayvan alma isteğiniz, hayvan sahiplenme isteğiniz daha kuşunuzun sağlığından dolayı. Bir de o hasta olan kuş ölürse e, büyük, kötü bir başlangıç yaptığınızdan dolayı hayvan sahiplenme isteğiniz de bitecektir belki de. O yüzden e, sağlıklı kuş almamız gerekiyor. Sağlıklı kuş alırken de nelere dikkat ediyoruz? Birkaç madde halinde not aldım. Size anlatmaya çalışacağım. Şimdi kontrol yapıyoruz. Kuşu nasıl kontrol ediyoruz? Öncelikle kuşu alıyoruz. Elimize sırt üstü yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra popo bölgesine bakıyoruz arkadaşlar. Popo bölgesine. Popo bölgesindeki tüyler kuru mu, ıslak mı, temiz mi, dışkı karışımlı bir şey var mı? Yani popo bölgesindeki tüylere dışkı karışmış mı? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer kuşunuzun popo bölgesindeki tüyler temizse, kuruysa, dışkı yapışmamışsa bu kuş ishal değildir. İshal olmayan kuş da sağlıklı kuşlardan biridir diyebilirim. Yani kuşunuzun sağlıklı olduğunu gösteren noktalardan biridir. Tamamen yüzde yüz sağlıklı diyemeyiz. Ama hani sağlıklı olduğunu üç aşağı beş yukarı gösteren noktalardan biridir. Ne yapıyoruz? Kuşu elimize alıyoruz. Sırt üstü yatırıyoruz. Kuşun popo kısmına bakıyoruz. Popo kısmındaki tüyler ıslak mı, kuru mu, dışkı var mı yoksa temiz mi? Bunu kontrol ediyoruz. Eğer kuşunuzun popo bölgesindeki tüyler temizse, dışkı yapışmamışsa, kuruysa, ıslak değilse o kuşu alabiliriz. Yani almamıza, e, alabileceğimiz kuşlar arasında alabiliriz. Daha kontrol devam ediyor çünkü. E, ikinci kontrol ise kuşunuzun e, neresine bakıyorduk? Evet, göğüs kısmı. Göğüs kısmına bakmamız gerekiyor. Kuşu yine sırt üstü yatırdık. Kuşun göğüs bölgesinde böyle kemik var. Şöyle uzunlamasına bir kemik var. Göğüs kemiği. O kemiği kontrol ediyoruz. Oradaki yağ kemik oranı, yağ dokusu, kemik dokusu oranı ne kadar? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer kuşun göğsündeki kemik sivrilmemişse, yağlıysa veya yağ dokusu iyiyse diyeyim, o kuş sağlıklı olabilir. Sağlıklı olduğunu gösteren maddelerden biridir bu. Eğer kuşun göğsündeki yağ oranı azalmışsa, göğsündeki kemik sivrilmişse o zaman kuruma hastalığı olabilir. Kuruma hastalığı da çok sıkıntılı bir hastalıktır. Bunu belirteyim.
Üçüncü kontrol ayaklar. Ayaklar da çok önemli. Kuşunuzun ayaklarına bakıyorsunuz arkadaşlar. Ayaklarında mantar var mı? Buna bakmanız gerekiyor. Çünkü ayak mantarı kuşlarda çok sıkıntılı bir durumdur. Ve hani geçmesi biraz zaman alabilir. O nedenle kuşunuzun ayağını kontrol ediyorsunuz. Sağlıklı kuşun ayakları temiz olur. Ayak teni, ayak dokuları parlak olur. Mantar olmaz. Bunu size bu şekilde söyleyebilirim. Yani kuşunuzun ayağına da dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, kaç oldu? dört. Evet. Dördüncü nokta kuşun gagası. Aynı ayaklarda olan mantar kuşun gagasında da olabiliyor arkadaşlar. Yani kuşunuzun gaga bölgesinde de mantar olabiliyor. Bu mantar bir de göz bölgesine yakın olduğu için ayaktan daha tehlikeli. Ayaktaki mantardan daha tehlikeli diyebilirim. O yüzden kuşunuzun gagasına da dikkat edin. Gagasında bir mantar var mı? Mantar varsa o kuşa. Beşinci bölge, beşinci kontrol ne? Tüy. Evet, tüy. Buraya madde madde notlar halinde aldım ki videoda seri bir şekilde anlatabileyim. Hani düşünerek anlatmayayım. Madde madde notlar aldım. Videoda zaten size maddelere sırasıyla bakarak teferruatlı anlatmaya çalışıyorum. Beşinci kontrol ne dedik? Tüy. Tüy yapısı çok önemli arkadaşlar. Sağlıklı bir kuşun tüyleri her zaman parlak ve temiz olur. Eğer kuşunuzun tüyleri matsa, kirliyse o kuş hastadır büyük bir ihtimalle. Hasta olduğu için kendini temizlemiyordur. Çünkü kuşlar temiz canlılardır. Durmadan kaşınırlar, kendilerini temizlemeye çalışırlar. Hijyenik canlılardır. Eğer kuşunuzun tüyleri parlak değilse, matsa, temiz değilse, kirliyse o kuş büyük bir ihtimalle hasta diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi sağlıkla ilgili bakılacak noktaları anlatmaya çalıştım. Daha çok teferruatı var. Bunlar başlıca nedenler. Tabii daha detaylı buna bakmamız gerekiyor. En sağlıklı, e, kuşun sağlıklı olup olmadığını tespit etme yöntemi de zaten gerekli e, tahliller yapıldıktan sonra belirlenebilir. Bizimkiler sadece üç aşağı beş yukarı bilgilerdir. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi yaş. Bir de kuşunuzun yaşı önemli. Şimdi sağlığına baktık. Sağlığıyla ilgili bir problem göremedik. En azından göremedik. Görünürde yok dedik. Yaşına bakıyoruz. Şimdi siz diyorsanız ki benim kuşum bana alışsın, benimle oynasın, bana hani benimle vakit geçirsin, hani bir arkadaş olsun bana diyorsanız yavru kuş almanız gerekiyor. Çünkü yavru kuşlar eğitilmeye müsait canlılar. Büyük kuşlar ise artık hani belirli bir yaşa geldiği için davranışları kalıplaşmış oluyor. Yani bu kuş eğer ısıran bir kuşsa, ne bileyim korkak bir kuşsa hani kolay kolay onu hani tabii eğitebilirsiniz, zor da olsa eğitebilirsiniz ama hani yavru kuşu oranla eğitimi daha zordur. O yüzden eğer siz size alışsın, sizinle oynasın, sizinle vakit geçirsin diyorsanız kuşunuz yavru kuşu almanızı öneririz. Kuşlarda cinsiyet nasıl oluyor? Cinsiyet de şöyle oluyor. Erkek kuşların burnunun üzerindeki, gagasının üzerindeki cere kısmı mavi, mor oluyor. Dişi kuşlarda ise beyaz tonlarında, kırmızı, kahverengi tonlarında olabiliyor arkadaşlar. Bugünkü videomda size E, muhabbet kuşu alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.